Hocam Hülya Avşar bir röportajında peçeli bacılarımızla alakalı öcü gibi kelimeler kullanıyor. Böyle aşağılayıcı laflar söylüyor. Bu konu hakkında bir açıklama yapar mısınız?
Evet ya, Hülya Avşar da bizim kategoriye girdi. Şimdi Ömer radıyallahu anh'ın bir sözü vardı. Cahiliyeyi bilmeyenler İslam'dan ilmik ilmik ayrılırlar diye. Biz bu cahiliye batağını çok iyi biliyoruz. Bunun analizini de çok iyi yapıyoruz. Allah'a hamdolsun. Sanat ve sanatçı alemini biliyoruz. Şöyle bir problem var. Ayşe radıyallahu anh Allah Resulüne şunu sordu. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, İbn-i Cudan'ı bilirsin. O dedi insanlara iyilik yapan, fakirleri doyuran çok iyi bir insandı. İbn-i Cudan babasını bezdiren, kabilesini bezdiren genç bir delikanlıydı. Yani bir sürü cinayeti olan, çok kişiyi öldüren ve babası zengin, kabilesi bu kadar kişiyi öldürmesine rağmen bunun karşılığında binlerce dinar veren, diyetini ödeyen, en son Cuddan'ın yapmış olduğu bu vukuatlardan dolayı kabilesinden ve evlatlıktan onu reddeden İbn-i Cuddan'dan bahsediyoruz. Yani İbn-i Cuddan'ın kendisi kabilesini terk ediyor, Mekke'den dışarı çıkıyor. Sonra ticarete atılıp köle ticareti ve başka ticaretlerle kendisini harmanlıyor iyice, büyük bir konuma geliyor. Aşırı zengin oluyor. Aşırı zengin. Yani her dönemin bir sanat dünyası vardır. Her dönemin üstün insanları vardır. İşte İbn-i Cuddan da bugüne alır kıyaslarsak bugünün en ünlü adamlarından biri. Fakirleri doyuruyor. Hacca gelen, o zaman da tabii müşrikler tavaf için hacca geliyordu. Develer kesiyor. Birçok yardımda bulunuyor. Hatta Hilful Fudul'u kuran Zübeyir bin Abdülmuttalip'le ikisidir. Allah Resulü'nün de o kurumun içerisindeydi ya. İkisidir. Bu ikisinin istişaresiyle kuruluyor. Neydi Hılful Fudul? İnsanlara yardım ediyor. Sen ona zulmetmişsen geliyordu senin kapına dayanıyordu, diyordu ki bunun malını vereceksin diyordu. Böyle bir adamdan bahsediyoruz. Allah Resulü diyor ya, İslam'da da böyle bir şey olsaydı ben bu kuruma girerdim diyor. Böyle bir adamdan bahsediyoruz. Ficar Savaşı'nda, yani Mekkeli müşriklerin o kabile savaşında 100 tane askeri teçhizatla donatan, onların silahlarını, atlarını donatan birinden bahsediyoruz. O zamanın zengini, o zamanın isim yapmışı. Allah Resulü ne diyor onun hakkında? O diyor dünyada kazandı ama ahirette kaybetti. Yani şirk dini üzere gitti. Kendisini İslam zannediyorken. Çünkü o hiçbir zaman ya Rabbi benim günahlarımı kıyamet günü bağışla demedi. Yani şirkinden teberri etmedi. Bugün de biz bu kadar nam yapmış, isim yapmış, insanlara yardım ettiğini zanneden, sanat alemindeki atadan ve miras yoluyla kendisini İslam zanneden bu insanların İbn-i Cuddan gibi akıbetlerinin olacağını şu amel üzere, bulundukları amel üzere gittikleri zaman Allah Resulü'nün haber vermesiyle biliyoruz. Benim bir iş arkadaşım vardı, hiç unutmam. Bakın İbn-i Cuddan'ın ahlakından bahsettik. Bir de sanat alemindeki insanların ahlakından bahsedeceğiz biraz.
Ben dedi Seda Sayan'ın villasını yaptım komple. Ve bizim yanımıza gelip şunu diyordu. Canınız ne istiyorsa hiç tereddüt etmeden istediğinizi söyleyin ve yiyin. Ve dedi dolabının üzerinde tam 7-8 tane dışarıdan servis yapacağı yemek olayını. Buna birebir böyle yüz yüze bana söyledi o taşeron arkadaş zamanında, cahiliye zamanında. Ve dedi vallahi dedi bize verdiği ikramiyeler neredeyse patronumuzdan, yani müteahhitten aldığımız kar marjına yakındı. Bu kadar eli açık. Ama eli açık olmak, bu kadar iyi davranmak ahiret için fayda veriyor mu eğer hayatınızda bir şirk durumu mevcutsa? İşte bunların hayatı da kendilerini iyi, temiz kalpli bir insan olarak topluma empoze ederken zamanındaki İbn Cuda'nın hayatı gibi ahiretlerini harap eden insanlar. Ben şurasını yadırgamıyorum. Hülya Avşar'ın böyle söylemesi sizce Hülya Avşar'ın sadece kendisinden mi kaynaklanıyor? Hayır. Sistemin ve topluma bu dini bu şekilde empoze eden liderlerden kaynaklanıyor. Yani ben geçen söylemiştim. Kişinin kalbi inancı, kalbi itikatı sonuç olarak onu neye götürüyorsa o inanca sahiptir. Yani diliyle kalbinin arasında bir irtibat vardır. Onun için Allah Azze ve Celle der ki sen o münafıkları dil sürçmelerinden tanırsın. Onların güzel görünümü, heybetli görünümü seni aldatmasın. İbn-i Teymiye ne diyordu? Kalp dille irtibatlıdır. Çok dili sürçen, yani şeriata uygun olmayan çok dili sürçen insanların kalbi inancının zuhurudur. Kadir Mısırlıoğlu'nun bir sözü vardı. Söz doğruysa batıldan da olsa alınır kardeşler. Demişti ki Atatürk Cumhuriyeti kurarken evvelki kalbinde taşıdığı inancın sonucuyla Cumhuriyeti kurdu. Hani Çanakkale Savaşı, şu kadar şehit verildi, bu kadar şehit verildi deniyor ya. Eğer bugün bir bedel verilmiş ise Çanakkale'de, bunun adı bedelse, bak iman tarafını konuşmuyorum. Bunun adı bedelse, bedelin en kralını benim dedem vermiş, senin deden vermiş, senin deden vermiş. Eğer bunun adı bedelse. Ama ne yaptı Atatürk? Kendi kalbinde olan inancını o örfü İslam'ı yaşayan, hilafetin yıkılmaya yüz tuttuğu son dönemlerde Allah'la irtibatını kesmiş, kabirperest olan bir Osmanlı'da halifesinin hiçe sayıldığı, cemaat liderlerinin cihat ahkamını bitirdiği bir dönemde Celaleddin Rumi'nin taifeleri veya onu takip edenlerin menheci Osmanlı'ya ne zaman oturdu, ne zaman cihat ahkamını bitirip böyle insanların hep böyle olmasını söylediler. İşte o zaman o örfi İslam'la, kendisini İslam zanneden bir toplulukla Atatürk o topluluğu kullanarak savaştan sonra kendi inandığı o yetkiye dayanarak kendi inandığı o inancını, kalbi inancını dışa vurarak hilafeti, zaten sallanan hilafeti yıkıp cumhuriyet temellerini attı. İşte bugün bunlar bugün rahat rahat konuşabiliyorsa Allah'ın ayetlerinden olan peçeye, öcü diyebiliyorsa bu sistemin, laik sistemin topluma empoze etmiş olduğu din anlayışından dolayıdır. Emin olun, dinin en çok tahrif edilmesi veya dinin en çok kaile alınmama sebebi nedir biliyor musunuz? Söylemiyle eylemi bir olmayan zındık cübbeli kıyafetiyle, sarığıyla veya kravatıyla, ceketiyle televizyon programlarına çıkıp Hazreti Hamza'dan bahsedenler, Hazreti Ömer'den bahsedenler, Musab bin Ümeyr'den bahsedip de hayatında zerre kadar sahabelerden bir tane örnek olmayan bu zındık hocalar yüzünden olmuştur. Çünkü anlatılan söylemle eylemi bir olmayınca ve bu kadar söylemin üzerine dinle alakası olmayan başka durumlar bu zındıkların üzerinde görüldüğünde, değil mi? Kiminin kaseti çıkıyor, kiminin bilmem falanla filanla fingirdeşmeleri çıkıyor. İslam'ı anlatıyorsun, topluma İslam verdiğini zannediyorsun ama sende olan hasletler toplumun gözünde cereyan ediyor. Ne oluyor? Bu sefer din başkalarının lisanında yobazlık gibi anlatılıyor. İşte bugün de Hülya Avşar'ın veya Hülya Avşar konumundaki kişilerin Allah'ın ayetleriyle bu kadar seviyesiz şekilde konuşması da bu zındıkların yüzünden kaynaklanıyor. Başka bir kendisini iyi zanneden ama Allah'la hiçbir bağlantısı olmayan biri, evet, onu kınıyor. Diyor ki eğer bugün Allah'ın örtün dediği ayetleri veya örtünme ayetleriyle dalga geçilebilen bir dönemde yaşıyorsak eyvahlar olsun ki bizim İslam dini ne hale geldi diyebiliyor. Bazı kafirler de bunu diyebiliyor. Ama cehennem katman katman değil mi? Hülya Avşar'a göre de yer var. Söylemiyle eylemi bir olmayan adamlara göre de yer var. Allah bunları ıslah etsin. Ve bunlar hiç örnek ve ibret almıyorlar değil mi? Sanat aleminde o kadar fucur, günah, pisliğin içerisinde olan insanlar ölüyorlar, kendi elleriyle gömüyorlar. Hiç Allah'a irtibat kurmadıkları, Allah'a öldükleri zaman ancak cenazede altı forma üstünü sorma misali giyinip, değil mi? Bir güneş gözlüğü takıp gözlerinin önünde onlardan olan insanlar ölüyorlar ve ibret almıyorlar. Ne sözlerinden ibret alıyorlar, ne ölümlerinden ibret alıyorlar. Ne diyordu? Ben insan değil miyim? Beni niye, neden yarattın? Yani bu sözlerin Allah'ın dinine ne kadar ters olduğu apaçık ortadayken, bu kadar örnekler varken önlerinde hala ibret almıyorlar. Toprak gibi ezdin, beni kül ettin. Kullarına beni oyuncak ettin, bir de yetmez gibi eziyet ettin. En sonunda beni isyankar ettin. Ve bu adamlar şu anda ölüp gitmiş ve kabirde tahmin edemeyeceğiniz kadar bu hal üzere ölen ve ölüyorsun.
Hala arkandan bu türküler bir sadaka gibi cereyan ediyor. Eyvah ki eyvah. Hiç örnek ibret de almıyorlar. Bir tanesi kafasından mermi yiyor, ben Allah'ın mucizesiyim diyor. Ben mucizeyim diyor. Allah beni yaşattı diyor. Bence Allah seni daha büyük bir cezayla karşı karşıya bıraktı. Ya benim bu konuda diyeceğim bu. Sanat alemi geçen anlattım. Çekimden önceydi Allah alem. İsmail Türüt'ü görmüştüm. Adam koronavirüsten o kadar etkilenmiş ki ben diyor malımın, etrafımın, dostlarımın, yaşadığım hayatın ne kadar boş olduğunu anladım deyince sanki dedim adam tevhidi anlamış gibi konuşuyor. Ama bakıyorsun bunlar Kur'an'ın bir tarafına iman ediyorlar, bir tarafına iman etmiyorlar. Evet yani koronavirüs değil mi? Çok büyük bir ibret ve örnek olması lazımdı ama olmuyor, uslanmıyorlar. Allah onları ıslah etsin. Rabbim söylemiş olduğu bu sözden dolayı da ona hidayet etsin diyorum. Hidayet etmiyorsa bu hal üzere ölecekse de Allah onu helak etsin diyorum. Elhamdülillah.